Devam ediyoruz. Başka bir şey yok. Başka bir oyun belki buluruz da şu anlık Clash Royale'de devam ediyoruz. Benim yan hesabı yani Alaz'ı geliştirmeye devam edeceğiz. Ama Alaz için belli başlı levelleri gerekiyor. Mesela levellerimiz çok düşük olduğumuz arenaya göre. Olduğum arena eski yedinci arena. Oha! Nereden geldi lan? Şuradaydı. Vay bir şey. İzlenimini verdi bize. <clears throat> iki yüz on altı kupadayız. iki yüz on altı için levellerimiz düşük kalıyor. Gerçi bu deste çok düşük mü kalıyor? Yani Pekka yedi Kara Şövalye, Kara Şövalye aynen. Kara Şövalye. Ama bir maç deneyelim. Bunda en fazla otuz kupa kaybederiz. Ondan yana sıkıntı olmaz. Şey bitirdim. Ee, Royal Pass'i bitirdim. Şunları verdi ama Royal Pass almadım. Neden bir şeklimiz var, anlatabiliyorum. Şu, of mükemmel oldu. Bir de şöyle yapalım. Evet evet evet. Büyücü sen işine bak kardeşim ya. Sen iş bak ya. İş binince bari vuramasa bak ya vurdu. Biz de ona vurmamız lazım. Şöyle bir birinci elden çıkaralım. Evet gitsin o. İyi, <laughs> güzel Pekka'yı şuradan salayım mı? <laughs> Dur dur hemen agresif oynamayalım. Agresif oynamaya hiç hacet yok. Ama böyle de beklemeye hacet yok. Heh, evet. Getir baba getir gel. Gel. Gel koçum gel gel gel. Oha Pekka'ya bak lan, tek atamadı şeye. Koçbaşının tahtasına. Şimdi şunu cadı göndererek. O yalnız dip dibe giderseniz abi o büyücü sizi yer. Laham yapar. Neyse sıkıntı. Pekka bir tane vursa çok güzel olur ya. Aferin lan sana Pekka. İşte yedi level. Geçen video altı level miydi? Ama şey yapmıştık. Güçlendirici basmıştık. sekiz olmuştu galiba. Öyle bir şeyler hatırlıyor olabilirim. Allah sana iskelet olur. Allah sana karım. Allah sana elektrik ruhu. Ne kuleye vuramaması hoş oldu bizim için. İskeletler saldıran. Helal lan, değiştiler ha. Aferin. Şöyle şöyle çıtırdan büyücü. Altına büyücü gönderebilir. Yok. Tamam ya. Oğlum şu minyonlar büyücüye minyon atmayın lan. Ne salak adamlar var ya. Gerçi kupa düşük oyunu daha yeni öğrenme aşaması. Ama yani Bir daha vur lan binici. Okçuya tek atarsa var ya, sıkıntı. Bayağı bir problem hatta. Oh mükemmel oldu. İyi atamadı. Ama kuleye vursun azıcık, ne yapalım. Çarpması da varmış paşamın. Güzel, gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş. Şuradan bir binici de darlayalım. Çift taraflı saldırma işi. Kuleyi de vurdu ya, siz nesiniz be. Allah'ın al tam sana bağışladım orayı hadi. Bir şey yapmayacağım o fıçısına. Pekka Baba'yı niye göndermedik? Çünkü öyle gerekti. Yani leveller dediğim gibi önce sıkıntılı ama bu maçlık değildi hani şey çıkarmadı. Sorun çıkarmadı. Tak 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 gönderelim. Allah belanı versin, yanlış tuşa bastım. Ya ben iptal. Heh tamam. iki ikiden devam etmek istiyorum çünkü biraz kupanın gelişmesi lazım. Şunları da şöyle alalım. Evet, Pekka'nınkini de aldık. Bir de şöyle şuradan bir şey açalım. Dev sandık. üç bin yedi yüz altın. Bombacı. Tup. Prenses güzel. Güzel, bir de bunları yükseltip gelelim. yedi level roket işi. Ya şu beş bin olsun da Pekka'ya şey basacağım ya. Yıldız. Bir de benim buna özel destem vardı. Şöyle üç sıfır destesi. Yani iki ikiler için. Normal desteği kullanmıyorum çünkü öyle farklılık olsun. Hepsi on bir level ya hani. Farklı şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Şura, şura. Nasıl okunur lan o? Şura, şar, şura. Hoş, of, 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 of. Eman, eman, eman. Lan ok atsana, ne uğraştırıyorsun ya? Abi şu top, bak büyücü görmüyor herhalde onlar ya. Problemli insanlar. Mükemmel oldu var ya, uf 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 uf. Eman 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 eman. Bak şimdi bak, bu taktiği size kimse vermez. Binici en arkadan atıyorsun ki hani bir şey atmasın diye de atmadı zaten. Taktik maktiği yok. Bam bam bam. Evet. Oo yalnız bir tık problemdeyiz. Değiliz değiliz değiliz. Yavru ejderha da öldü. Yine slasher yaşıyor abi. Hayırdır yani. Şimdi ateş ruhu gömelim. iki altıya benzetmeye çalıştım da. Ne buz golemi var ne buz ruhu var. Şuradan iskelet, şuradan okçu. Tamam. Fazla bile hocam ya. Yavru ejderha. Tatlı.
Pekka'yı ne yapıyorsun oğlum armut? Oradan Pekka mı atılır? Abo gitti Pekka. Baba sıkıntı ya. Neyse birinci vuruyor. Vur vur aferin. Ona ok falan atabilirsin bence. Oyunu bıraktın lan köpek, ne yaptın? Bak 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 kafasına. Ya Allah seni alsın ya. Vallahi aptal ya. Ya niye bütün mallar beni buluyor ya? Özenle gelmiş gibi ya. Atla lan oraya, aferin lan sana. Evet bu bunları böyle gitsin. Şunları şöyle yapsın. Vurun lan. Evet güzel. Güzel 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 güzel. Uf Barbarians. Uf barbarlar. Bir de aynı klon basın. İyi hiç olsunlar. Binici git vur lan. Ya senin okunu al. Yok baba bir şey demeyeceğim ya. Vallahi bir şey demeyeceğim. Bir daha vur lan. Aferin sana. El eley el eley. Şimdi sana şöyle şundan şöyle şöyle. Çift silahşör yapmışız. Bir daha şöyle binici. Benim isteğim ikinci kuleyi almak. Böyle diğer kolunu da kırmak. Aldık mı? Bir daha vurması lazım. Aldık güzel. Şöyle atalım. Rah. Ha, benim burada şeyim vardı. Ee, mücadele vardı. Turnuva. Bunu da yapalım mega çekilişliden. Bakalım ilk ben seçiyorum. Seçtim abi. Ben bunu seçerim abi. O büyücüyü affetmem. Bu seçsin de. Evet büyücü gel kirve. Bir de bir de bir de bir de. Bir de bir de ne alalım? Ne alalım? Top arabası alalım. Prensese karşılık ok. Oka karşılık da bir de tank alalım büyük. Bakalım şimdi adam ağlıyormuş. Abi şöyle çıtırdan e, ne alsak acaba ya? Havacı alalım bir tane de. Bir de ulan elit barbarlar ikide bir gözüm kayıyor ama. Dur şimdi dur. Sırası değil dur. Şunu açayım. Tekrardan. Kraliyet hayreti almış kardeş. Destemiz bu şekilde. Maçta görüşmek üzere diyelim. Son anda dediğimi aldı var ya. Elit barbarları aldı. Kaşmer. Hadi başla bakım koçum.
Mükemmel bir başlangıç gerçekten. Ama çok iyi toslayacak bir şey değil mi sana? Tabi tomruk olaydı iyiydi. Neyse neyse ne yapalım. Öyle bir vursunlar. Oğlum iyi vurdu lan. Hiç hiç gelmeden şöyle atalım da. Şey topun vurması lazım. Tamam. Oh mis gibi yiyecek orayı şimdi o var ya. Eman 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 eman. Gayet hoş oldu. Aslında prens şey. Şu turuncunun adı neydi lan? Dur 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 tamam. Tanklasın onları da. Lan büyücü öleceksin salak, dikkat et. Heh evet. Oyun gördüğünüz gibi ne problemde. Düzeldi mi lan? Sizce düzelir mi? Bence düzelmez. Video dokuz dakikaya geçince abi oyun mala bağlıyor. O yüzden ne varsa dokuz dakikada yapacağız ve çok kasıyor. Yani ağırlaşıyor sana prenses, sana şey yok kardeş. E, tolerans sağlamayacağım. Baba problem. Gerçekten sıkıntı. Harbi şey değil mi? O bir tanesi bile sıkıntı. Aslında da eyvah eyvah ters attık. Filiz Kemal koş lan. Bir şey demiyorum. <laughs> Sanki iş yapıyor, ne bağırıyorsun gavur gibi ya. beş kilo yüz lirayı ne satıyorsun acaba? Yalnız bunu yine kolay savunamayacağız. Problemli bir arkadaş. O ibne ölmesi lazım. Okları bu sefer size atacağım. Çünkü başka çağrım kalmadı. Çift top arabası yaptık, bir şey değil mi? Dur şimdi dur dur sen nana yedin. Oyun patlamak üzere. Ee, çok güzel oldu. Abo eman eman eman. Siz kuleye gidin kardeşler. Tamam, o çok iyi vuracak ona. Şuna da sana da şöyle cadı atayım. Sen de şöyle şöyle şunu atayım. Sen de şöyle şöyle şöyle. Bir canı öldür ha. Heh iyi. Güçlü madenci hiç atmadık. Dur onu da atalım. Evet. Gel gel çakal seni. Kaşmer. Oğlum bizim niye kule vurmadık lan biz? iki saat. Kanka sen şöyle gel. Reis bak sen o yeteneği çok bomboş harcıyorsun. Böyle gidiyor. Lan tablıyorum yani. Şöyle gel de madenci.
Tamam tamam dur dur dur. Heh, tamam. Şöyle tak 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 yapalım. Başka videolarda o zaman görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet diyelim.